Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Türk oyun severleri çok sevindirecek bir tanıtım videosuyla birlikteyiz. Neden mi? Çünkü arkadaşlar Xbox One X aldım. Bu videoyu çekmemin özellikle sebebi Türkiye'de ekonominin berbat olması, deli bir fakirlik içinde olmamız ve sistemlerin de dolayısıyla bizim için çok pahalı olması. Ben oyun oynamak çok zamandan beri istiyordum ama ekonomik şartlar el vermediği için oynayamıyordum ve bu sıkıntımı Xbox One X ile çözdüm. Bu gördüğünüz cihaz 4K 60 FPS oyun oynatıyor. Şöyle bir güzel kolu var Xbox'ın. Kol enfes konforlu, rahat, oturduğun yerden yatarak koskoca büyük ekranda oyun oynuyorum. 4K 60 FPS. 2024 yılında böyle bir sistem kaç para olurdu? Ben bugüne kadar, ya benim 10.000 liralık bilgisayar laptopum da var. Hiçbir oyun oynatamıyor. HD'de bile oynatamıyor. Oynatmıyor işte. Çünkü oyun oynamak istiyorsanız sistemler gerçekten pahalı. Ama bu Xbox One X kaç paraya aldım bir sorun. Kaç para? 6000 Türk Lirası arkadaşlar. 6000 Türk Lirası. Kolla birlikte. Şu kol zaten 2000 lira. Yani bu sistem 4000 lira. Peki bu sistemde ne var? Bu sistemde CD girişi 1, 2, 3, 3 tane USB girişi, 2 tane HDMI girişi ve Ethernet girişi var. Bu cihaz 1 TB. Şu an 1 TB'lık bir tane hard disk alın kaç paradır? Anlatabiliyor muyum? Şu an bir tane CD oynatacağım. Kaç paradır? Bu şeyin içinde 8 TB'lık bir ekran kartı var. Cam gibi görüntü sunuyor ya. Cam gibi görüntü sunuyor ve sadece ben buna kumandayı düşersem 4 lira verdim. 4000 lira ne ki şu anda? Hiçbir şey. Para değil. Ve Xbox Game Pass ile birlikte geliyor. Aylık 310 lira para veriyorsunuz. İstediğiniz konsol oyununu oynayabiliyorsunuz. İnanılmaz ucuz. İnanılmaz güzel bir şey. Açın bundan film izleyin. TV Box almış annem. 2000 lira para vermiş. TV Box görevini bu da görüyor. Ve sadece 4000 lira. Bu kadar şey yapıp 4000 lirayla görebiliyor. Arkadaşlar oyun gerçekten, oyunlar efsane. Bunu da her türlü oynadım. Şey oynadım. Call of Duty oynadım. Battlefield 2042 oynadım. 5, 1, 4, Ondan sonra Star Wars Battlefront 2. Ya aklınıza gelebilecek hemen hemen her oyun var. 2023 yılı öncesine kadar. 2024 yılı sonrası oyunlarda pek gelmiyor. Katılıyorum. Onun için de Series S düşünenler oluyor. Bana sorarsanız Series S alacağınıza 1, 2, 3 yıl daha beklersiniz. Series X'i yine ucuzdan alırsınız diye düşünüyorum. Çünkü Xbox'ta yeni model çıktığı zaman eskisinin ikinci eli harbi çok ucuzluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şu 4000 lira ne ya? Şu 4000 lira ne yani? Ama hurdaya versen daha çok eder. Ya o kadar işi yapabiliyor. Çok güzel çalışıyor. Series S'de oynadım. Ona da baktım. Series X grafik olarak eski oyunlarda Series S'ten daha iyi. Daha net bir görüntü sunuyor. 1080p ekranda bile fark ediliyor. Series S'in akıcılığı var diyorlar. Yani yeni oyunlarda akıcılığı var cidden. Mesela Cyberpunk gibi oyunlarda Series S bence One X'e göre daha iyidir. Çünkü One X'te bir tık kasıyor oyun harbiden. Ama Red Dead Redemption 2'ye bakalım mesela. 4K 30 45 FPS'te oynatıyor bu cihaz. Cam gibi görüntüler var. 1080p ekranda manzaralara bakıyorum. İnanın çok ayrı bir keyif yani. Series S'te öyle bir şey yok. Öyle manzaraları göremezsiniz. Yani oyun deneyimi olarak ben One X'i daha iyi buldum. Hani Series X tabii ki daha iyi olur. Biraz bir tık pahalı ama Series X'i alırsaya kadar One X bence sizi çok memnun ve tatmin edecek. Hani kumanda incelediğimizde kumandalar pilli oluyor. Şuradan açınca görüyorsunuz. Ben pilli olmasını ayrı sevdim. Çünkü hani pili bitti. Anne koltuğundan kalk. Git oraya otur, yok baba pili bitti, değiştir. Bitti gitti. Uğraşma yani. Şarjı var mı yok mu kafanı takma. Eskime derdi yok. Kaç yıllık kumanda kim bilir. Hala aynı pil. Çünkü pili sıfır alıyorum sürekli yani. Güzel. Kumandanın rahatlığı çok iyi. Bakın şu öyle mis gibi oturuyor yani. Ben artık klavye mouse'la oyun oynamak istemiyorum. Bu çok daha keyifli ve konforlu oluyor. Görüyorsunuz. Oturduğunuz yerden, yattığınız yerden. Çok keyifli. Yani ben bu cihazdan çok memnun kaldım. PlayStation 4 alanlar var bizde çok. Çünkü PlayStation bizde moda biliyorsunuz. Moda olduğu için Türkiye'de ikinci el piyasası da PlayStation'ın pahalı. PlayStation 4 Pro almaya kalksanız 10.000 liradan ucuza bulabileceğinizi pek zannetmiyorum. Ama One X'i kimse bilmiyor. <laughs> O yüzden çok ucuz. O yüzden ben de size tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonra Xbox One X'te oyun videoları görmek isterseniz onları da paylaşırım. Lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.